Hepinize selam arkadaşlar, ben Abdullah sizlerle beraber arkadaşlar. Yepyeni bir E F C Mobile videosuna karşınızdayız. Yanımda Muhammed var. Ses ver bakayım.
Aleykümselam baba.
Evet, bugün dün video atmadım. Attık ama atamadık. E, çektik ama e, şu an sesim geliyor.
Ses.
İkimizin sesi gelmiyordu. O yüzden yapamadık. Bugün yine kapışma yapacağız. Dün de kapışma yaptık. yirmi dakikalık. <laughs> Hiç uğraşmadım bile. Edit'i hiç yapmadım. Şimdi direkt sesim çıkmamıştı. Şöyle kadromu göstereyim sizlere. Şöyle doksan dokuzluk Baba Piro bir kadrom yok aslında ama çok da Baba Piro değil kadromuz.
Benim de kadromu göster. Benim de kadromu göster profilden.
Senin kadronu göstereyim bir dakika. Uy, Muhammed'in kadro evet. Oğlum sen Snyder'i falan bence değiştir bence. doksan altı onu başka bir adam al bence.
Oğlum Snyder çok iyi oynuyor da kaç yıl değiştiresim var.
Nerede? Kaçı? Ha tamam kanka, onu değiştir bence, direkt değiştir. Zaten onların genleri düşük kanka bence. Sen onları sen e, şey efsane aldığın için onların genleri düşük kanka. Mesela Kim için de öyle. Normalde Kimmich kaçtır? doksan üç falandır.
Evet, doksan üçtü.
Şu an bazı mesela Donnarumma da öyle kanka, doksan bir falandır. O basılmış işi. Yani Carlos Puyol zaten sen çıkardın da. Senin kadro...
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Dur bir dur bir. Bende Mascherano var. Carles Puyol'un şansı e, yüzde elli, Brozovic'in yüzde yüz.
Ha evet.
Hangisine basayım?
Brozovic'den de kanka ben bakayım Brozovic.
B B O.
Şimdi onu doksan yediye bas bak, Carlos Puyol deneyip yüz iki. Yani Carlos Puyol yüz ikiye deneyip doksan dokuz gen olabilir misin?
Olmama şansım var. Ama Carles Puyol'da şöyle bir şey var. yüz iki olmaya da bilir.
Olmayabilir abi, yüz, ben yüzde elli kendi şansıma güvenmiyorum. <laughs> Ben kendim ama ben Van Dijk'e yüz bire basmıştım.
Ben de.
Yani bilmiyorum, ben ben çok güvenmiyorum.
Ben bak. Hangisini yapayım sence?
Ya senin istediğine basamam bilmiyorum ya. Yani Carles Puyol bir şans. Brozovic full şans.
Evet.
Giderse Mascherano gidecek. Mascherano gidecek. Carles Puyol'a basarsan belki. yüzde elli şansa.
Gidebilir.
İşte yani o çok sıkıntı ya.
Ya ben Brozovic'e basayım, biraz daha orta saha güçlü olur. Carles Puyol zaten
Aynen. Senin zaten orta saha iyi. Sen sen dört iki iki oynuyor musun? Kanka bence en rahat dört üç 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 mü? Yani dört üç üç atak mı? En rahat.
Ben bilmiyorum ama dört iki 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 bence ben dört iki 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 şey için yapmıştım. Benim bir tane şeyim vardı, oyuncum. Oynayabilsin diye. Mevkisi santrafordu. Ben tek forvet oynuyordum. O oynayasın diye yapmıştım.
Kaç geldi o?
doksan iki yendi. O zamanlar bayağı düşüktük.
Ha öyle. De ben dört üç kullanınca kanka basit mevkiler. Yani sağ kanat, sol kanat, orta saha, stoper, sağ bek, kaleci, o kadar yani. dört üç üç atak.
Kanka ben Brozovic'e basıyorum ya.
Bas, bas hadi bas. Ben zaten Meliko Savaş'ı bastım. İnşallah ismini doğru söylüyorumdur. doksan sekize.
Miliko doğru söyledin, doğru.
Uf, ben Baba Piro bir. Ya ben bu videonun başlığını ne koyacağım biliyor musunuz? Üf, E F C Mobile oyn oynayan adam parantez ay, e, e, ben bir şey, Türkçe konuşamıyorum ki, neydi? Bir dakika.
Neyi neydi?
Neyse hocam. Şey koyacağım. E, E F C Mobile oynayan adam e, ünlem.
<laughs>
Oynayamıyorum ki kardeşim. Biz dün maç attık, adam beni ezdi. Ben ne anladım?
Boş ver, söyleme onları. Çaktırma.
Allah Allah. Ben maç atıyorum. İstek attım sana. Attım sana hatta. Attım. Bak attım. Kabul et. Arkadaşım maç daha.
Ben Donnarumma
Kanka sen Donnarumma kaç milyon?
Donnarumma yedi milyon. Yok on milyon.
Oğlum iyi aslında aslında. Ama satılmıyor. Çünkü kanka kaç sat? üç yüz, üç yüz kişi falan mı satmış?
Bilmiyorum ki.
Ben sana istek attım tek tek. Videomuzun amacı maç atmak.
Biliyorum oğlum. Boş ver, kesersin.
Neden keseyim oğlum? Bir şey yapmadık ki. <laughs> Öyle boş boş. Bakın adam her, her şeyi doksan altı doksan altı doksan. Oğlum orta saha basmadın mı?
Bastım.
E yine doksan altı. Arkadaşlar benim acil De Jong değiştirmem lazım. Çok acil. Bir tane düşünüyorum on dört milyona doksan sekizlik bir adam basılmış ama. Bir de şu Litmanen diye bir tane adam var işte, kış kartı ikon mu ne? Onu da değiştirmem lazım.
Kimi?
O Litmanen diye bir tane adam var ya bende. Kanka yedi milyon mu ne? sekiz milyon, dokuz milyon ya da on milyon mu ne satıp yenisini alıp başka bir adam alabilirim aslında onun yerine.
Lan çıkmadı.
<laughs> Muhammed'e yanlışlıkla ne girdim ama.
Kop Nesta.
Abi tabletin ortasında saç var ya.
Altı altı altı. Ne?
Tabletin ortasında saç var.
<laughs> Alsana oğlum.
Aldım. Maçın ortasında.
Maçın ortasında saç alan adam.
Bak deneyeyim mi? Şuradan deneyeceğim bir dakika.
Ne?
Gol gol deneyecektim.
Yok yok. Yok ya, ben seni öyle gol attırmam.
Attır kardeşim, videonun video ben atacağım kendi kanalıma.
Beleşe gol mü yok?
Sen, senin sana da çekeriz.
Olamaz mı abi?
Sana da çekeriz son.
Boş ver Keloğlan.
Sen zaten shorts atmıyor mu?
Burada işte. Al sana.
Kanka sen shorts mu atıyorsun daha fazla?
Ya yeter ya. Bende fazla shorts var.
Sen bu arada Muhammed'in kanalına abone olmayı unutmayın. Mami Edit. Edit değil. Edit değil. Orada bir tane yüz seksen altı bin şeylik abonelik bir tane Fenerbahçe var. O değil. Mami Edit. yüz kaç abone?
Oğlum altta yazmayacak mısın zaten?
Yazacağım da ben videoyu da koyayım. yüz kaç abonesin?
Ben yüz dokuz.
yüz dokuz bana yaklaşmışsın. <laughs> Ben yan, yan hesap açıp kendime abone.
Of Snyder, Snyder. Of full abi ya.
Faul. Kanka biz bizimkiler ne diyor? Faul diyordu ya.
Zaten faul.
Faul. Faul diyorlardı kanka. Faul ne?
Zaten öyle oğlum.
Faul değil mi? Ana ben daha çok yanlış biliyormuşum.
Zaten öyle.
Aa, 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 aa. <laughs> Kanka yine kötü oldu ya. Benim aklıma şey geldi lan.
Zaten.
Bir kere seninle maç atıyorduk. Direkten sekip içeri girmişti benim top. Arkadaşlar bir de bundan üç ay falan geçti.
He.
Muhammed'in Mansion Tycoon oynuyorduk biz beraber Roblox'ta. Arabası çalınmıştı. Ne gülmüştüm ona. <laughs> Arabasını çaldı adam gidiyordu. Kaç milyonluk kanka o?
Araba hatırlamıyorum ki oğlum. Hangi araba o?
Ama iyi iyi arabaydı. Mansion Tycoon'da çalmışlardı ya senin.
Kanka arabayı hatırlamıyorum işte.
Ama güzeldi ya araba.
Benim dört arabam var. İyi arabaydı o da.
İyi arabaydı. Ben çok güzel arabaya oyunları buldum.
Lan oğlum.
Geçen YouTube'a attım da ses çıkmış. Onu düzelttik. Ama çok da şey yapamadık. Düzeltemedik aslında. Ne düzeltmesi. Ama yepyeni, yepyeni bir araba oyunu buldum. Yani siz biliyorsunuz zaten Driving Empire. Çok güzel oyun. Bu arada senin kimmiş? Ne ara sarı kart yedi oğlum?
Ben de onu söyleyecektim.
Oyunum donuyor hocam.
Hayır abi ya. Ayağı kafası uzun, niye vuramadım? Ayağı uzun ya. Osimhen'in ayağı uzun.
O ne oğlum? Aa, o ne?
Bizim Kimmich her böyle yapıyor.
Ne?
Bizim Kimmich herkese kaya kaya toptan top oynamaktan soğutuyor.
Kimmiş? Kim kimmiş gelmiş? Kim gelmiş?
Kimmich.
Oğlum best hiçbir adam geçemiyor lan. Onu fark ettim. Geçiyor da yani.
Biz oynamıyoruz. Oğlum geçen ben sana üç dört bina üç iki bina attım. Şimdi atamıyorum ya. Carles Puyol. Öf dondurma.
Ama Donnarumma senin bayağı uçması falan çok O P arkadaşlar. Ben baktım yüz otuz falan da.
Maçtan sonra gösterebiliriz.
Bak buradan Grimaldo'yla falan ileriden gol atmıştım. Buradan atamam da. Bu ne oğlum?
Burada mı yaptım? Ben faulü orada mı yaptım?
E, hayır orada yapmadım bir kere. Ceza sahasının orada yaptın.
Ceza sahasının oralarda bir yerlerde yaptım da.
E işte Max E A. E A Max. E A, E A Sports Bro come on. Evet şöyle Muhammed'in bu arada Donnarumma'sını gösterelim. Dondurmasını. Şöyle. Ben sana atacağım yine. Ben, dur sen bekle ben.
Atarsın.
Ben sana atacağım.
Ben böyle bu arkada
Bakın yüz otuz bir uç. Ya neden yüz otuz bir? Neyse yüz otuz bir uçması var. yüz on sekiz pozisyon alması var. yüz sekiz top kontrolü, yüz otuz refleks, seksen dokuz vuruş, doksan yedi fiziksel. Bir de benim e, Uğurcan'a bakın, sürekli gol yiyen Uğurcan. Yani be, aslında yani şimdi Trabzon neyse. Benim takımda çok iyi, anlamadım ben. Neyse. Şöyle bilgiye bakıyorum, yüz on yedi uçması var. yüz on dokuz pozisyon alma, yüz dört top kontrolü, yüz on dört refleksler, yüz iki vuruş, doksan dört fiziksel ama benim kırmızı değil işte. O yüzden o gol yiyor.
kanka onunla hiçbir alakası yok bu arada.
Hiç mi? Ama kanka ben bunu kırmızı yükselsem zaten yüz gen olacağım.
Ben ne yaptım? Evet yüz gen. Kanka ama genle hiçbir şey fark etmiyor mesela. yüz beşlik adamı bir e, doksanlık adam ya da yetmiş.
Evet.
Ben bir şey gördüm. Şimdiki teke tekte e, bir tane adam var yetmiş altı gen. Ben sana buradan atarım, koyarsın buralara bir yere. Silmediysen. yetmiş altı gende dünya altıncısı. Teke tekte. Dünya Kupası olarak.
Onu sen bana göstermiştin.
yetmiş altı gen.
Onu sen bana gö- o fotoğraf bende var.
Tamam koyarsın oradan bir yere.
Eski Snapchat'teki grupta var o. Tamam. O, orada var. Ee, ama arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şimdi siz e, mesela oyuna yeni başladınız. Ben çok yaşıyorum bunu. E, ilk teke tek maçımı atıyorum. Ondan sonra adam yetmişken ama adamın santraforu, orta sahası yüzgen falan. Ama yetmişken. Oyuncular da yetmişken falan. Yani bilginiz varsa söyleyeyim. Ben son zamanlarda bunu çok çok yaşadım. Yine mesela ben bilgisayarda oynarken çok güzel oynarım. Yani daha oğlum S'ye basıyorum yana gitsin diye W, W'ye basıyormuşum gibi yukarı gidiyor. Oğlum sen ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Oğlum sen ne yaptın ya? Ben bir şey diyorum. W'ye basıyorum yana gidiyor. Benim bilgisayarda çok garip.
Kanka o yana göre bak. Farklı bir açıdan bakıyorsun orada.
Aynen o çok kanka bilgisayarda oynarken çok rahat edemiyorum ben. Çok garip çünkü oynayış kısmı ya.
Ya abi ya kimse alamıyor şu topu.
Kanka mesela çok yani şimdi W'ye basıyorum yana gidiyor. Mesela bir tablette ya da telefonda falan basit oluyor kanka.
Evet.
Ok tuşunu yana götürüyorum gidiyor.
Kanka bak ama bu açıdan baktığın için W'ye basarsan yukarı gitmez.
Aynen.
Oy.
Ama
Kanka benim sesi duydun mu?
<laughs> duydum da kanka çok garip çok garip geliyor ha yine de. Artık ses gelecek değil mi senin sesin?
Büyük ihtimal. Hayır be.
Senin sesin gelsin oğlum, artık Discord'dan konuşuyoruz.
Hem Discord'dan konuşuyoruz. Bak şu anda sadece bir video için üç cihaz kullandık.
Neden?
Kanka sen tablet kullanıyorsun, oynamak aktarmak için telefonunu kullanıyorsun.
Ha.
Ben oynamak için tablet, telefonumu kullanıyorum.
Kanka telefon neden telefon telefonuma şey yapmıyorum biliyor musun? Kanka telefona çekmiyor E F C Mobile. Yazıyorum çıkmıyor. Çıkmıyor kanka E F C Mobile.
Hayır.
<laughs> O neydi oğlum öyle?
Gol. Hayır ya. Oğlum yok öyle.
Oğlum sen Şampiyonlar Ligi maçı mı atıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Alt tarafı berabere kendi aramızda video olsun diye maç atıyoruz.
Owen. Ay George Best. George Best. Söylemiyorum da oğlum böyle isim olur ya.
George Best. Best.
Abi ben telefona E F C Mobile yazıyorum. Çıkmıyor ya. Eski E F C yirmi üç Mobile çıkıyordu. yirmi dört çıkmıyor. Ben de o yüzden tableti yükledim.
Hayır. Sneijder. Sneijder koştu. Sneijder. Sneijder. Hop geri çekti.
Sen hep öyle yapıyorsun zaten.
Sneijder ortasını. Sneijder. Mane. Mane alamadı ya. Van Dijk. George Best git bakayım buradan. Ya abi ne yaptım ben ya? Hop. Varan. Olmadı. Olmadı be.
Ya bu nasıl orta?
Best. <laughs> O sen şey arabasına basarak mı orta açıyorsun?
Hayır. Pas kısmını yukarı kaldırıyorum.
Bir şey yok. Fol. Abicim fol. Ya kimmiş ya? Kimmiş bu adam ya?
Bak Grimaldo. Ya yine olmadı. Buranın tam şu sağ tarafından atmıştım ben.
Ya abi gol atamıyorum ya.
Allah Allah, bir kere de ben dün hep sen yendin.
Yok kanka bir kere berabere kaldık.
Olabilir.
Oy çok iyi Donnarumma. Ben olsaydım kurtaramazdım. Aynen aynen.
Seni zaten ben olsam orada kurtarırdım.
Ya oğlum ya o ne biçim bir şey ya? Adam kayarak topu alıyor. Ya oğlum öyle basmadılar. Alp.
Ne?
kırk saattir niye konuşmadın?
Kardeşim maç. Ya ben ne maçı oynuyorum? Kupa maçı mı oynuyoruz biz ya? Kazanan alt tarafı hiçbir şey eline de geçmiyor. Kanka hiçbir şey eline geçmiyor.
Yarın Galatasaray Beşiktaş maçı var. Ne yapacağız?
Ben onu diyecektim bu arada. Onu deme diyeyim mi diye düşünüyordum, evet. Kim kazanacak? Yorumlara yazın. Galatasaraylılar Galatasaray yazsın. Ya Galatasaray'ın bir yazsın, Beşiktaşlar iki yazsın. Kim daha çok bakacağız.
Ben Galatasaraylıyım. Ama Beşiktaş'ın kupa kazanmasını istiyorum. Çünkü Fener'in şu anda kupa sayısını geçtin, geçtikleriniz için hayır ya.
Geçtikleriniz için.
Geçtikleriniz için e, geçecek, geçtiniz. Şu anda aranızda bir fark var. Siz bu kupayı daha alın. Daha çok şey fark olsun. Fener'e fark atın. Ya abi ben
Ama şimdi bu arada senin hangi takımlı olduğunu gör duymadılar. Sesin bulanık geldi. Bir daha söyle.
ne?
Hangi takımlı olduğunu duymadılar.
Ben Galatasaraylıyım.
Ama zaten belli oluyor senin takımında.
Yani. <laughs> Oğlum profilime baksınlar onlar.
Vallahi ben Beşiktaşlıyım. İki arkadaş. <laughs> Bilmiyorum şimdi Muhammed kesin yorumlara gidecek. iki alacak. Sonra ok işareti koyacak. Like atın bana diye.
<laughs> Ay kızım bana. Bu arada ben öyle bir şey yapmam ha.
Bilmiyorum kanka şimdi yarın ya Beşiktaşlar iki. Ya iki yapmayacaksan bir yapacaktın doğru. Beşiktaşlar iki. Galatasaray bir yazsın bakalım kim daha çok. Ama Galatasaray daha çoktur. Bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum.
Kanka istek at, ay istek ne? İstek atacağım.
He. Oğlum ondan sonra başka bir video çekecek. Bu kadar bu, bu kadar E F C Mobile'de ne çekecek bu bundan sonraki video?
Çekelim.
Dedi iki saniye bak bu videoyu çekeceğiz. Sonra ben yüklemeden direkt ikinci videoya başlayacağım. Herhalde ben bak bugün bu videoyu atsam sonra bu bundan sonra çekeceğim videoyu atsam dört tane video çeksek iki tane video da yarın atsam ya da yarın iki iki atsam ya da bir bir atsam ya da yarın, pardon özür dilerim.
Evet.
Yarın e, maç var zaten ona bakarım. Pazar atsam güzel olur. Pazar pazartesi. Tek tek.
Kanka yarın Galatasaray kazanırsa ben edit yaparım. Ee, Beşiktaş kazanırsa sen edit yaparsın.
<laughs> Bilmiyorum kanka ben ne yaparım ki. Zaten A T V'de arkadaşlar.
Ben yap.
A T V'de açan izlesin. Kaçta bilmiyorum.
Harbi la kaçtı o maç?
Ben bilmiyorum ki.
Bu arada bu sene siz şampiyon olabilirsiniz ya.
Bilmem. Siz, siz transfer aldınız mı? Ben hiç bilmiyorum. Bakardım normalde.
Ya biz çok az tran...
Ama hiç bakmadım bu sene.
Çok az... Biz anlamadık.
Kimleri aldınız?
Oğlum biz bayağı kötü transferler yaptık. Michy Batshuayi mesela.
He, Batshuayi'yi aldınız değil mi? Siz öyle bir şey duyuyordum ben. <laughs> Kanka öyle şeyler duyuyordum.
Şey...
Siz Batshuayi'yi mi aldınız?
Hatta gol bile attı o.
Sonra kim aldınız?
Ondan sonra genç birilerini aldık.
Ama işte gençler de kanka bilmiyorum gençler çok iyi midir?
Hiç gençler biraz daha büyüyünce iyi oluyor. Ama hiç böyle oha mesela Ciro Immobile, Immobile gibi birisini hiç almadık şu anda. Öyle hatırlıyorum.
Yarın Rafa Silva. Oğlum ama Ciro Immobile cidden çok O P olmuş.
Angel Di Maria.
Yani Ciro Immobile ne abi? Dünyada çok ismi duyulan bir isim. Kanka.
Ben
Yani o Ciro Immobile dünyada çok duyulmasa kanka dünyada bilinen tan tanıdık bir kanka futbolcu yani ve çok O P bir futbolcu. iki yüz maçta yok üç yüz maçta iki yüz gol atmış.
oğlum parayı nasıl buldunuz ya?
Ne?
O kadar parayı nasıl buldunuz ya? Ben anlamadım.
Kanka ben hiç Beşiktaş hep geçen sene bakardım da maç kolikten falan bir şeylere bakalım hangi transferleri almışız. Bu sene hiç bakmadım.
Oğlum bak Donnarumma'ya oradan atmak çok zor.
Atmıştım ben şey bilmiyorum ben hazır bir şey maçı oynuyordum atmıştım bir tane adamı.
Evet daha taş.
Oğlum Van Dijk'la Mane'nin boy farkını gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Ne oğlum? <laughs> Mane mi küçük? Şey mi büyük? Van Dijk mi büyük?
Van Dijk tabii büyük.
Oğlum Van Dijk tabii.
Oğlum sen çıktı, ben değmedim.
Sen kaydın ya topa hani.
Kanka değmedim ki.
Oğlum bizim paslar hep size geliyor. Neyse biz maçta başka bir şeylerle sohbet edelim işte. Maç tamam boş, bir yandan maç oynayak işte.
Zaten öyle yapıyorsun.
Ama oğlum siz neden öyle transfer yaptı? Fenerbahçe hangi transferleri yaptı?
Fenerbahçe bu sene bir tek
Bir şey almıştı bir tane. Ne?
En-Nesyri.
Ha onu aldı. O iyi mi kanka o adam? Ben hiç duydum ama ismini.
Ya en sayılır ama Ciro Immobile daha iyi.
Şeyde duydum. E F C Mobile'da <laughs> görmüştüm de.
Oğlum bu sene şey, bir şey söyleyeceğim. Ben şeyi merak ediyorum. Oğlum şampiyon biz olduk. Biz çok az transfer yaptık. Beşiktaş beş altıncıydı. Adamların yaptığı transferlere bak ya.
Kanka şampiyon olunca elli milyon şey para gelmiyor mu?
Hayır elli milyon gelmiyor.
Kaç?
beş milyon mu ne? Yok on beş milyon mu ne?
Oğlum neden on beş milyon da ne yaptınız? Hakem para mı alacaksınız?
Ne bileyim oğlum ben.
Oğlum on beş milyon iyi aslında. Güzel oyuncular alınır. Bir de kanka biz Ciro Immobile'yi üç milyona mı aldık? Ne aldık?
Neyi?
üç milyon mu ne aldık? Ciro Immobile. Aylık mı, yıllık mı ne?
üç milyon mu?
Yıllık mı ne herhalde öyle bir. Rafa Silva on dört milyon.
Oğlum Rafa Silva yaşlandı ya.
Ama yine yine bir şeyler yapıyor. Mesela Süper Lig'de bir şey yapabilir yani.
Oğlum Süper Lig. Oğlum ne yaptım la ben?
O neydi?
Oğlum bak Süper Lig'de yapar. Çünkü adam Benfica'da oynamış yani sonuçta.
Ve oradaki rakipler zor. Bizim Süper Lig'de
Ama neyse boş ver.
<laughs> ne?
Yok bir şey. Galatasaray varken oynayabileceksen.
Icardi mi diyecektin?
Kanka Rafa Silva hangi sene Benfica'ya geldi?
Neden?
Bir söylesene.
Ben ben Rafa Silva'yı bakmıyorum ki geçmişine. Hiç bakmadım ki ben geçmişine. Bilmiyorum. Ben Rafa Silva'nın geçmişine bakmadım.
Kanka Beşiktaş Benfica maçı ne zamandı?
Neden soruyorsun oğlum? Neden bana soru soruyorsun?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne? O zaman ben, o zaman Rafa Silva var mıydı?
Evet. Onu soruyorum.
Ama bilmiyorum kanka yani hayır. Süper Lig'de en azından bir şey yapabilir de Benfica'da da yapıyordu ama kanka ben, Benfica'daki takım arkadaşları Di Maria falan var oğlum Benfica'da.
Evet.
O yüzden ra yani rahat maçlar kanka.
Aynen.
Ha burada burada çok rahat olur mu bilmiyorum Süper Lig'de ama mesela e, yani hayır böyle Fener derbilere karşı bilmiyorum ama böyle mesela bilmiyorum karşımda İstanbulspor olsun mesela ya da böyle kim olsun, Kasımpaşa olsun bir şey yapabilir belki.
Yapabilir ya. Oğlum illa yapar ya.
E zaten yapabilir. Oğlum illa yapar adam. Yani illa bir şut bir şey olur yani.
Ya en az bir tane gol atar. Ona eminim.
O emin. Ciro Immobile şimdi biz Gençler Birliği maçı vardı ya. Çok denedi olmadı. Sen o maçı izledin mi?
Yok oğlum ben Beşiktaşlıyım. Niye izleyeyim?
<laughs> Oğlum şeyi bitirelim mi videoyu?
Ya sen bilirsin oğlum ben.
Oğlum kaç dakika olmuş? Ben yirmi dakikalık video indiremedim. Yarım saat sürdü. Boş ver dedim sonra. O zaman videoyu bitirelim. Şey ne çekek videodan sonra? Onu söyleyelim mi?
Videodan sonra. Ne?
Bu videodan sonra ne çekek?
Ne bileyim oğlum ben.
Söyle be söyle söyle.
Car parking bağlanabiliyorsak car parking çekeriz. Bağlanamıyorsak da şey Brawl Stars.
Ben Brawl Stars'tan şeyi de çok korkuyorum. Ses gelmez oğlum, ses gelmez. Eminsin gelmez değil mi?
Niye gelmez oğlum?
Tamam neyse düşünürüz onu. O zaman bu videom burada sona ersin. Sizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.